Kristal Göl'ün ölümsüz ve lanetli slasher'ı Jason Voorhees'in kaç tane formu var? En güçlü Jason formu hangisi? Freddy haricinde Jason'ın karşılaştığı en güçlü rakip kimdi? Jason Freddy ile savaşırken hangi formdaydı? Evet, Kristal Göl yolculuğumuz başlıyor. 13. Cuma serisi filmlerini analiz ettiğimizde Jason'ın toplamda 7 tane formunun olduğunu görüyoruz. Bu formların tespitinde Jason'ın fiziksel görünümünden ziyade güçleri ve dayanıklılığı esas alındı. İlk Jason formuyla başlıyoruz. Bilindiği üzere bir önceki filmde katil Jason'ın annesiydi. Jason Voorhees'ı bir slasher olarak ilk kez bu filmde seyretmeye başlıyoruz. Bu Jason'ın en insansı ve en zayıf formu. Elleri normal bir insan eli gibi. Ayakkabıları ve giysileri zaten normal bir insandan farksız. Yüzüne bir çuval geçirmiş ve çıkmaması için onu alttan iple bağlamış. Tek gözü kapalı. Tek gözüyle baktığı için derinlik algısı kayboluyor ve belki de bu yüzden saldırı esnasında çok isabetli davranamıyor. Jason'ın asıl deforme olmuş yeri zaten yüzü. Vücudunu tüm filmlerde düzgün ve kaslı bir şekilde göreceğiz. Şurada Jason tahta bir kapıyı zorladı ama kilitli olduğu için onu açamadı. Daha sonra kapıyı tırpanla kırdı. Bir kadının tekmesiyle yere yapıştı. Kadını kovalamaya çalıştı ama çok beceriksizdi. Kadın onu kolayca kandırdı. Jason'ın beceriksizlikleri devam etti. Şurada dengesini koruyamadı ve sandalyeden aşağı düştü. Sonra bir testereden korktu ve açıkçası kadından dayak yedi. Kadın testereyi kullanmaya devam etseydi Jason'ı parçalara ayırabilirdi. Jason'ın bu formda henüz belli bir silahı yok. Eline ne geçerse onu kullanıyor. Bir tırpan gördük önce, sonra eline bir satır aldı. Sonraki bir sahnede Jason öyle çok da kaslı olmayan bir erkekle bile zor baş etti. Sol omzuna çok ciddi bir pala darbesi aldı. Yere yığıldı kaldı. Ama Jason'ı finalde bu şekilde bile tüm gücüyle saldırırken gördük. Yani aldığı darbe sonrasında Jason'ın saldırı gücü azalmıyor. Bu Jason'ın çok önemli bir özelliği. Yani aslında Jason'ın bu en zayıf formu bile darbelere karşı Vinnie'den daha dayanıklı. Omzu paramparça olmuş neredeyse ama ne acı hissediyor ne de gücünden bir eksilme olmuş. Evet, bu Jason'ın ilk formuydu. Tekrar edersek insansı bir görünüşü var. Fiziksel gücü çok yüksek değil ama dayanıklılığı ve acı eşiği çok yukarıda. Hala Jason'ın ilk formundayız. Fiziksel görünüşü aynı ama artık yüzüne ünlü hokey maskesini geçirdi. Jason bu maskeyi öldürdüğü bir adamdan almıştı. Bu filmin tamamında Jason Kristal Göl'de bulunan bir samanlıkta saklanıyor ve oraya gelenleri öldürüyor. Bazen tırpanla, bazen baltayla, bazen bir palayla, bazen de bir zıpkınla saldırdı.
Yine kapıları doğrudan kırabilecek bir fiziksel güce ulaşmadı. Kapıyı baltayla kırmaya çalıştı. Jason aynen önceki filmde gördüğümüz gibi darbelere karşı çok direnç gösteremiyor. Ölmüyor tamam ama bir bıçak darbesi örneğin Jason'ı yere yıkabiliyor. Bu bıçak darbesi daha sonra koşarken Jason'ı etkiliyor. Jason için bu formuyla Leatherface ayarında bir slasher diyebiliriz. Hatta bu haliyle bence Leatherface onu yenmekte zorlanmaz. Jason şurada bir kütük darbesiyle yere yıkıldı. Kadın arabanın camını eliyle hem de yukarıya doğru kaldırarak Jason'dan kurtuldu. Yani Jason Form 1'de ölümsüzlüğü dışında fiziksel olarak güçlü bir insandan farksız. Hatta Jason kafasına aldığı sağlam bir kürek darbesi sonrasında kısa bir süre için bayıldı. Kadın Jason'ı boğazından bağlanmış bir iple aşağı attığı zaman muhtemelen Jason'ın boynu da kırıldı. Ama Jason ölümsüz ve hayatta kalmayı başardı. Jason finalde tam kafasına aldığı bir balta darbesi sonrasında yere yığıldı ve bir daha toparlanamadı. Jason gerçekten de yerde baygın bir halde yatıyor. Bir sonraki filmde zaten hastanede kendisine gelecek. Buradaki balta darbesi bizim için önemli bir kriter. Benzer bir darbeyi ikinci filmde Ayı Vinnie'de almıştı ve kafası paramparça olmuştu. Jason'ın yüzünde maske olmasaydı bile kafası parçalanmazdı. Hatta Jason bu darbeye rağmen bir süre daha yürümeye devam etti. Yani Jason'ın bu en güçsüz formu bile aslında Ayı Vinnie'den çok daha dayanıklı. Elbette güç anlamında bakarsak Vinnie şu an için daha üstün. Üçüncü filme geldiğimizde Jason'ın bir tık daha güçlendiğini görüyoruz. Ama Jason'ın dayanıklılığı ilk formundan epeyce üst seviyede. Bu yüzden artık buna Jason Form 2 diyeceğiz. Jason Voorhees hastanede kendine geldikten sonra ilk dikkatimizi çeken nokta ellerinin artık bir insan eli renginden uzak olması. Derisi daha kara, siyah ve korkunç bir forma dönüşmüş. Jason'ın dayanıklılığı söylediğim üzere daha üst bir seviyede. Örneğin yakın mesafeden kafasına aldığı çekiç darbeleri. Bunların bir tanesi normal bir insanı komaya sokar, birkaç tanesi diğer tarafa gönderir. Jason ilk filmdeki kürek darbesinden daha etkili ve daha ölümcül darbeler aldı. Jason bu çekiç darbelerinden çok etkilenmedi ve çocuğu bırakmadı. Ama çekicin keskin tarafı boğazına saplandığı zaman geri çekildi. Kapılara bakarsak kapıyı burada kolayca kırdı. Ama Jason biraz sonra yukarıdaki kapıyı yine baltayla kırdı ve kafasında televizyon parçalandığı zaman yere yıkıldı.
Jason yine bir pala karşısında korkup kaçmadı ama bir insan refleksi gösterdi ve çekinerek ilerledi. Pala sol elini paramparça etti ve kanlar içerisinde kaldı. Jason'ın acıya karşı dayanıklılığı arttı ve hiçbir şekilde geri çekilmedi. Daha sonra yüzüne aldığı bir pala darbesi neredeyse yüzünü ikiye ayıracaktı. Darbeyi vuran bir çocuk değil bir yetişkin olsaydı ya da kaslı bir adam olsaydı Jason'ın suratı burada ikiye biçilirdi. Jason aynen daha önce aldığı balta darbesinde olduğu gibi yere yıkıldı ve görünüşe göre tırnak içerisinde öldü, yani durduruldu. Jason'ın ilk 4 film içerisindeki en güçlü formuyla karşı karşıyayız. Jason bu filmde mezardan dirildi, yani yeni bir forma geçti. Ona bir yönden zombi diyebiliriz. Çünkü Jason öldükten sonra mezardan dirildi ve cildi insansı olmaktan uzak. Jason Voorhees'ın soluk, buruşmuş ve çürümüş, biraz yeşile de kaymış çamur renginde bir cildi var artık. Daha önce başına aldığı kürek darbesi Jason'ı kısa bir süre içinde olsa bayıltmıştı. Bu kez Jason kafasına daha da korkunç bir kürek darbesi yedi, hem de habersizce. Her iki form arasındaki farkı bu sahne çok net olarak gösterdi. Jason kürek darbesinden hiçbir şekilde etkilenmedi. Artık daha güçlü ve daha dayanıklı bir forma geçti. Form 3'te kapılar Jason için sorun olmaktan çıktı. Form 3'te Jason ilk kez ve çok yakından hem de ateşli silahlarla vuruldu. Örneğin şurada mermiler Jason'ın sırtını delip geçmesine rağmen Jason'ı yavaşlatamadı bile. Jason tam 5 tane kurşun yedikten sonra hiçbir şey olmamış gibi adamın kafasını eliyle parçaladı. Ancak tüfek Jason'ı yere serdi. Her defasında yerden kalktı tamam ama sonuç olarak tüfek Jason'ın bu üçüncü formunu yere serdi. Bu formun en önemli özelliklerinden bir tanesi avcılık yeteneğinin gelişimi. Jason sinsi bir yılan gibi sessizce avının yaklaşmasını bekliyor ve kesici aletleri kullanarak uzaktan onları yere seriyor. Jason çocukken suda boğulduğundan ötürü bilinçaltında su korkusu var. Bunu Freddy vs. Jason'da net olarak gördük. Ama bu korkuya rağmen Jason suya dalmaktan çekinmedi. Göl sularına doğru yürüdü ve göl suları onu durduramadı. Jason muhtemelen çocukluğundan beri ilk kez tekrar suların altında kaldı. Teknik olarak buna boğulma diyemeyiz. Çünkü sabah çekiminde Jason'ın ellerinin hareket ettiğini gördük. Demek ki zaten yaşamadığı için zombi Jason'ın oksijen ihtiyacı yok.
Jason şu ana kadarki en güçlü formunda. Bu Jason'ın dördüncü formu. Bu filmde Jason'ın karşısında Freddy Krueger'ı hariç tutarsak gelmiş geçmiş en güçlü rakibi var. Bu rakibi Tina adında doğaüstü güçleri bulunan bir kadın. Jason suyun altında o kadar uzun süre kalmış ki hem elbiseleri hem de derisi artık çürümeye başlamış. Jason'ı film boyunca ıslak ve çürümüş bir bedende gördük. Zaten finalde suratı açıldığı zaman yüzünün bir kısmının bile eridiği görülüyor. Jason bir sahnede sağ elini kullanarak hiç zorlanmadan hem de bir adamın bağırsaklarını çıkardı. Bu ciddi anlamda güç gerektiren bir hamleydi. Daha sonra uyku tulumuna sardığı bir kadını boş bir çuvalı savuruyormuş gibi kolayca ağaca geçirdi. Form 4'te su artık Jason için bir av alanı. Suyun içerisindeki bir kadını bir timsah gibi aşağı çekti ve onu boğdu. Jason kalın tahtaları eliyle adeta bir kağıdı yırtar gibi kolayca parçaladı.
Jason.
Jason çok yüksek boyutta elektrik akımına maruz kaldı. Normal bir insanı tavuk gibi kızartacak bu korkunç elektrik şoku Jason'a onu birkaç saniye kendinden geçirmek dışında bir zarar veremedi. Jason evin çöken verandasının altında kaldı. Tina bile Jason'ın öldüğünü düşündü ama ona hiçbir şey olmadı. Ve şimdi Jason'ın eşi görülmedik dayanıklılığına şahit olmaya hazır mısın? Tina doğaüstü güçlerini kullandı ve Jason'ın adeta beyninin suyunu çıkardı. Jason'ın kafatası ezildi. Beyin sıvısı dışarıya aktı. Ama Jason yine ayakta ve yine saldırıyor. Jason Voorhees, sen durdurulamaz bir canavarsın. Kafana çiviler de batsa, tüm vücudun benzinle yansa da durmuyorsun. Ateş bile seni öldüremiyor. Seni kim nasıl durduracak? Buna kimin gücü yetecek? Jason ateşler içerisinde cayır cayır yandıktan sonra bile hiçbir şekilde zarar görmedi. Jason zaten ölü, tekrar ölemez. Su onu boğamaz, ateş yakamaz. Acı Jason için anlamsız bir kelime. Jason gücünün ve dayanıklılığının zirvesinde. İşte karşınızda Jason'ın şu ana kadarki en güçlü formu. Bu filmde Jason'ı Form 4 haliyle seyrediyoruz. Yine suyun altından çıktığı için ve uzun süre gölün altında kaldığından ötürü yüzü başta olmak üzere bütün bedeni çürümüş ve ıslak bir Jason var. Jason'ın bu bölümde en dikkat çekici hamlelerinden bir tanesi saunadaki taşı eliyle tutabilmesi. O taşların ne kadar sıcak olduğunu saunaya gidenler bilecektir. Bırakın bu taşı tutmayı, ona elinizi bile yaklaştıramazsınız. Jason ayrıca çok yüksek voltajda elektrik akımına kapıldı ve yine hiçbir şey olmadı. Ama bu yeni değil, zaten önceki filmde Tina ona yüksek voltajda elektrik vermişti. Jason tek yumrukta güçlü bir boksörün kafasını kopardı. Bir restoranın kapısını parçaladı. Devasa bir adamı çuval gibi fırlattı.
Yediği kurşunlardan yine hiç etkilenmedi. Ancak tüm bunlara rağmen Jason yeni bir forma geçiş yapmadı. Jason hala Form 4'te. Jason Voorhees'in güç ve dayanıklılık noktasında Form 4'ten hiçbir eksiğinin olmadığı ama fazlasının olduğu yeni bir formdayız. Jason bu yeni formda bedenleri ele geçirip onları kullanabiliyor. Filmin başında FBI Jason'a pusu kuruyor. Onlarca ağır makineli tüfeğin Jason'a aynı anda ateş etmesine rağmen dikkat ederseniz Jason yere bile düşmedi. Bu inanılmazdı. Jason aslında burada şu ana kadarki en ölümcül darbeleri aldı. Bu kadar kurşun, hatta taramalı silahların mermisi Jason'ı yıkamadı. Jason tüm seri boyunca bu kadar fazla darbeyi bu kadar kısa süre içerisinde sadece Freddy ile yaptığı savaşta aldı. Ama şu var ki Jason'a atılan bir bomba onun bedenini paramparça etti. İşte buna rağmen morgda kalbinin atmaya devam etmesi Jason'ın ölümsüzlüğünün bir kanıtı. Jason sonuç olarak her ne kadar daha iğrenç bir görüntüye sahip olsa da gücünün zirvesinde. Yine çok yakın mesafeden pompalı silahlardan neredeyse hiç etkilenmediğini gördük. Bu arada bir ölçüt olarak kafasına aldığı kürek darbelerinin Jason'a hiçbir etki etmediğini de söylemek gerekiyor. Bu şu ana kadarki fiziksel olarak en iğrenç ama en güçlü Jason formu. Jason ancak özel bir hançer sayesinde cehennemden gelen yaratıkların onu aşağı çekmesi sayesinde durduruldu. Yoksa hiç kimse onu durduramayacaktı. Form 6 Jason Voorhees'ın tartışmasız en güçlü formu. Günümüzün 400 yıl sonraki teknolojisi Jason Form 6'yı hayalimizin bile ötesine taşıdı. Filmin başındaki Jason'a bakarsak Jason yakın mesafeden ateş edilmesine rağmen hiçbir şekilde etkilenmedi. Fiziksel gücü ve acı eşiği yüksek. Uzay gemisinde silahlı ve eğitimli askerleri kısa süre içerisinde doğradı. Ama upgrade edilmiş Android çok üstün silah gücü sayesinde Form 5 Jason'ı yendi. Ama Jason Form 5'i paramparça eden silahlar Jason X'e çizik bile atamadı. Form 6'daki Jason X uzay gemisinin belki de titanyumdan yapılmış duvarını tek yumrukta deldi. Bir bombanın bile etki edemeyeceği uzay gemisi kapısını tek vuruşta yere indirdi. Devasa bir patlama Jason'da çizik bile açamadı. Jason uzay boşluğunda üzerinde koruyucu giysi olmadan süzüldü ve patlamadı. Bu normalde imkansız bir şey. Evet, Jason X yani Jason Form 6 Jason'ın gelmiş geçmiş en güçlü formuydu. Bu filmdeki Jason güç ve dayanıklılık olarak 5. forma yakın diyebiliriz.
Ateş hiçbir şekilde Jason'a zarar vermedi. Bunu daha önce de görmüştük. Ayrıca Jason'a yakın mesafeden tabancayla ateş edildi ve Jason bundan hiç etkilenmedi. Ama Freddy'nin Jason'a saldırırken verdiği hasar öylesine üst seviyedeki Jason'ın böylesine hırpalandığını bu filme kadar hiç görmedik. Jason buna yakın darbeyi sadece FBI baskını sırasında almıştı ama bu kısa süreliydi. Jason'ın Freddy ile yaptığı savaşın eşi benzeri yok. Jason sayısız kez üst düzeyde ölümcül darbelere maruz kaldı. Jason'ın nasıl hayatta kaldığına Freddy bile çok şaşırdı.
Why won't you die?
Jason'ın parmakları koptu, kendi palasıyla resmen doğrandı. Gözleri oyuldu, aldığı darbelerin haddi hesabı yok. Sonrasında havaya bile uçtu. İşte tüm bunlar bu filmdeki Jason'ı güç anlamında olmasa da dayanıklılık noktasında eşsiz bir zirveye taşıdı. Form 7 Jason Voorhees'ın dayanıklılık anlamında zirvesi. Bu videoda son olarak 2009 yapımı filme de bakmamız gerekiyor. 2009 yılındaki remake'te Jason Form 1 ve Form 2 arasında bir yerde. Gerek hızıyla, gerek gücü, zekası ve dövüş yeteneğiyle ayrıca acıya karşı dayanıklılığı noktasında klasik Jason Form 1'den bir yukarıda olduğu net. Ama Form 2'deki Jason kadar özellikle de kafasına ölümcül darbeler almadı. Karşısına çok güçlü ve kendisini zorlayacak rakipler çıkmadı. Hatta cüsse olarak kendisinden küçük birisiyle yaptığı dövüş uzun sürdü ve adam onu epeyce zorladı. Hatta Jason'ın elinden kaçmayı başardı. Jason'ın bu filmdeki formu için en uygun tanımlama Form 1.5 olacaktır diye düşünüyorum. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Evet, bu videoda Jason'ın güçleri üzerinden bir değerlendirme ve bir sınıflandırma yaptık. Diğer slasher karakterlerle Jason'ı karşılaştırırken hangi Jason formu diye sormak önemli. En basitinden Leatherface'in Jason Form 1 ve Form 2 karşısında şansı olabilir. Ama Form 3'ten itibaren Leatherface'in Jason'a karşı şansı bulunmuyor. Bu kriterler üzerinden diğer slasher'ların Jason'a karşı şansları bir başka videonun konusu olabilir. Yorum, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.